Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel bir mavi, tabanı mavi, içinde rengarenk şöyle pembe gülleri, mavi gülleri, kahverengi gülleri olan bir yazma üzerinde model göstereceğim. Arkadaşlar ee, zürafa altına zürafa yaptım. Üstünün yeşilini ve e, modeli sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. En sevdiğim modellerden bir tanesi. Hemen şöyle güzel bir zürafa yapıyorum ve zürafamın içine bataraktan fil dişi yapıyorum. Tekrardan üç tane fil dişi yaptım arkadaşlar burada. üç taneden sonra şimdi bir, şöyle düz diyorum. iki, şöyle üç. Elim bazen kayıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada üç tane zürafa yaptıktan sonra bir tane zürafaya atlıyorum. Diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Ve şöyle bir köprü oluşturuyorum. Köprümün içine tekrardan batıyorum. Şu şekilde şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zürafa şey pırpırımı oluşturdum arkadaşlar. yedi tane pırpırdan sonra hemen şöyle yandaki zürafaya bataraktan bir tane zürafa oluşturdum arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç. Yanındakini de sayarsak üç tane oluyor arkadaşlar. Hemen yanına tekrar fil dişi yapıyoruz. üç tane yapıp dilerseniz dört tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Aranın açıklığı size bağlı. Ben sizlere model göstermek için iki tane yaptım. Şöyle. Şu şekilde. Hemen şuradan ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bademimin yapılışına geçeceğim. Bademimin yapılışı için arkadaşlar hardal sarısı renk kullanacağım. Hardal sarısı en güzel renklerden bir tanesi. Hemen şöyle iğneme takıyorum. Badem büyük olacağı için arkadaşlar biraz ipimi uzun tuttum. Şöyle hemen ilk baştaki pırpırıma bataraktan şöyle düğümümü atıyorum. Düğümümü attım ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle zürafa yapıyorum. Pırpırlarımın üstüne zürafa yaparaktan devam ediyorum. Şu şekilde. En son pırpıra zürafamı yaparaktan bitirdim. Şimdi tekrardan en baştaki zürafaya bataraktan şöyle ipimi uzatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ipimi uzattım ve şöyle Şöyle hemen tekrardan ipimi uzatıyorum. Yapa yapa en son bir tane zürafa kalana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Eğer zorlanıyorsanız şöyle parmaklarınızın arasından tutarak arkadaşlar yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Bazen zorlandığım modellerde, ama ben bu modeli severek yaptığım için, iğne oyasını da severek yaptığım için pek zorlanmıyorum. Son bir zürafa kalana kadar ister badem ister çilek modeli diyebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Tepeye iki tane pırpırımı yapıyorum şöyle şu şekilde. Şuradan hemen kenardan aşağıya iniyorum arkadaşlar. Pırpır yaparaktan buradan aşağıya doğru iniyorum.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar hemen ipini kesiyorum. Ve benim badem modelim bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.